Merhaba arkadaşlar, BasitYZ kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz hayatınızı değiştirecek. Sonuna kadar izleyin. Artık ne gerçek ne sahte ayırt edemezsiniz. Mesela şimdi Bruce Lee desem
Selamlar, saygılar.
<laughs> ya da mesela İstanbul'da efsanelerle halay çekeceğim, yani Pele ve Maradona ile. Ya da yürürken Charlie Chaplin abimiz uzun versiyonu yanıma gelsin. <laughs> Peki nasıl bu viral videolardan yapalım? Çok basit. Bugün size Charlie Chaplin örneği üzerinden gideceğiz ama siz istediğiniz herhangi karakteri yaratabilirsiniz. İlk adım Gemini'ye gidiyoruz ya Gemini'yi. Açıyoruz ve ondan bize gerçekçi bir Charlie Chaplin karakteri, yakın bir fotoğraf ve renkli yani colorful fotoğraf istiyoruz. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir resim bizim için hazırladı. Yani sanki gerçek bir resim. Sanki zamana <laughs> geri gitmişiz ve <laughs> Charlie Chaplin abimizin resmini çekmişiz ve gelmişiz. Yani bu kadar gerçekçi. Bir sonraki bölüm görselleştirme. Yani karakterimizi Gemini ile tasarladık. Şimdi onu hareket ettireceğiz. Yani hareketlendirmemiz lazım. Google'i açıyoruz ve arama çubuğunda tam olarak şunu yazıyoruz. Google FX. Çıkan ilk siteye giriyoruz. Buradan sağ üstte giriş butonu var. Hiç uğraşmıyoruz. Direkt Gmail hesabımızla hızlıca giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra karşımıza paneller çıkıyor. Biz işimiz Flow bölümüyle. Flow'a tıklıyoruz. Efendim burada bir pozitif şey var. Onu tıklıyoruz. Sonra sayfa açılıyor. Kaç bölüm var? Text to video ya da frame to video. Biz frame to video üstüne tıklıyoruz. Yani resim veriyoruz ve onu videoya çeviriyor. Şimdi açılan sayfada seçeneği seçiyoruz. Burası çok önemli. Dikkatli izleyin. YouTube Short ve Instagram Reels için en boyu oranı kısmını 9:16 olarak ayarlıyoruz. Geldik en can alıcı noktaya. Prompt. Gemini'den aldığımız Charlie Chaplin görselliği yüklüyoruz ve altına şu komutu yazıyoruz. Hem hareket edecek hem de konuşacak.
Yani cinematic shot of Charlie Chaplin talking to camera, hyper realistic 4K quality. He's saying hello friends, subscribe for more magic. Buraya şunu yazdım. Charlie Chaplin kameraya bakarak konuşuyor. Hiper gerçekli 4K kalite ve dediği cümle şu. Merhaba arkadaşlar, daha fazla sihir için abone olun.
Hello friends, subscribe for more magic.
Vay vay, ne kadar güzel.
Hello friends.
İnanılmaz güzel. Ya gözlerime inanamıyorum.
Hello friends, subscribe for more magic.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir sinematik sequence rahmetli Charlie Chaplin'den hazırladık. İkinci bölüm yani Higgsfield sitesine gidiyoruz. Higgsfield sitesine de aynı başka bir siteler Gmail hesabımızda yukarıdan sağ bölümden direkt giriyoruz hesabımıza. Ve gördüğünüz gibi hazır efektler çok var. Biz video üstüne tıklıyoruz ve videonun bölümünü açarak hazır efektler var. Hazır efektleri seçiyoruz. Siz herhangi bir efekti seçebilirsiniz. Mesela viral bölümünden ben pizza efekti seçtim. Yani böyle bir yukarıdan bir pizza kafanın <laughs> üstünde düşüyor. Çok ilginç ve güzel. Bu videolar viral olma potansiyeli çok böyle videolarda var. Yani çok güzel videolar yapabilirsiniz. Şimdi hiç prompt yazmadan, hiçbir şey yapmadan sadece generate düğmesini tıklıyoruz ve bekliyoruz. Şimdi burada 45 <clears throat> özür dilerim. Bir an Urfalı oldum. Şimdi buradan 45 dakika, yani ben <laughs> şaka yapıyorum. Ben aslında İran Türküyüm. İranlıyım. O yüzden de hata olsa benim şivemde, konuşmamda sizinle mesela İstanbul şivesini konuşmasam affedin. Efendime söyleyeyim ki burada 45 dakika yazmış ama 45 dakika değil yani. Öylece yazmış. Siz mesela 10 dakika, ondan az bile zaman ister. Evet, gördüğünüz gibi videomuz hazır. Hem de çok güzel. <laughs> Sanki gerçek yani. Gördüğünüz gibi çok kaliteli ve gerçekçi. Şimdi son bölüme geliyoruz. Yani Grok ile final ve kapanış. Önceki videolarda Grok Imagine'i anlatmıştık ve öğretmiştik tamamıyla. Çok inceleriyle anlatmıştık. Şimdi buradan Grok'a giriyoruz ve Imagine bölümüne tıklıyoruz. Buradan Charlie Chaplin'den hazırladığımız resmi yüklüyoruz. Buradan herhangi bir prompt yazabilirsiniz. Mesela ben bir saçma bir şey yapıştırdım. Bakalım ne hazırlıyor.
Ve gördüğünüz gibi çok güzel, çok harika. Sanki Charlie Chaplin'in kendisi bu hareketleri yapıyor. İnanılmaz derecede güzel. Şimdi nasıl bunlarla, bu videolarla para kazanalım <laughs> falan, özür dilerim, para kazanalım. Nasıl? Mesela YouTube kanalı açıyoruz. Short video bir YouTube kanalı ve belli bir karakter seçiyoruz. Efendim söyleyeyim, bu kadar basit. Bu yöntemle mesela Charlie Chaplin, Einstein veya kendi yarattığımız bir karakterle günde 10 tane short video yapabiliriz. Bu kanalları açıp düzenli video atarsanız YouTube'dan aylık en az 2000 dolar kazanmanız işten bile değil. Harekete geçin. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlara yazın. Hepsini okuyorum. Görüşmek üzere.